Evet arkadaşlar, CemFitness kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde ekipmansız bir şekilde göğüs antrenmanı yapacağız. Birçok abi kardeşim işinden dolayı, okuldan dolayı spor salonuna gidemiyor, vakit bulamıyor. O yüzden evde göğüs bölgesini nasıl büyütüp sıkılaştırabiliriz? Bunları size göstereceğim. Benimle gelin. Evet arkadaşlar, ilk hareketimizde şınav pozisyonuna geliyoruz. Ellerimiz çok açık değil. Yani ee, biraz kapalı. Çünkü daha çok göğüse vursun diye. Pozisyonu aldık. bir, iki, üç, on, on iki tekrar şeklinde yapıyoruz. İlk setimi yaptım. Eğer yapamayanlar varsa aranızda dizleri yerde olsun. Yani bu şekilde yapabilirler. Evet. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Evde koltuk olur, sandalye olur, sehpa olur. Ayaklarımızı bu şekilde uzatıyoruz. Uzattım. Ellerim göğüs hizasında. Eğildim, kalktım. Eğildim, kalktım. Evet arkadaşlar. Tekrar saymadım. Dediğim gibi sekiz, on, on iki ne çıkarsa onu yapın. İkinci hareketimiz de bu. Evet arkadaşlar. İlk iki hareketimizi yaptıktan sonra şimdi üçüncü hareketimizi göstereceğim. Set aralarında ortalama kırk beş saniye, bir dakika falan dinlenin. Su için. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyoruz. Bu sefer gene bir sehpa yardımıyla ellerimizi koyduk. Biraz geniş tutun bu kez. Pozisyon alıyoruz. bir, iki, üç, dört, Evet, üçüncü hareketimizi de bitirdik. Dördüncü hareketimize geçiyoruz. Elmas şınav. Bu biraz zor. Triceps yani arka kolum da bayağı pump oldu. Göğüslerim zaten şu an yanıyor. Bu harekette illa on on iki tekrar yapacaksınız diye bir şey yok. altı tekrar, sekiz tekrar yapabilirsiniz. Dediğim gibi zor bir hareket. Harekete geçtik. bir. Ben de bayağı zorlandım. Şimdi evde ekipmansız göğüs antrenmanımızın son hareketine geldik arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra göğüs antrenmanımı tamamen bitireceğim. Hareketleri dediğim gibi üçer setten, dörder setten yapabilirsiniz. Son hareketime geçiyorum. Ellerim bu şekilde. Pozisyonu aldım. Eğildim. bir. sekiz tekrar yaptım arkadaşlar. Göğüslerim zaten şu an aşırı derecede pump. Arka kolum da aynı şekilde. Gücüm kalmadı. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evde ekipmansız sırt antrenmanı, omuz antrenmanı da gelecek en kısa zamanda. Beklemede kalın.